İki komşu ülkenin kralı birbirlerine sürekli zeka gösterisi yaparlar. Çeşitli hediyeler göndererek her biri kendisinin daha zeki olduğunu ispatlamaya çalışır. Derken bu krallardan bir tanesinin doğum günü yaklaşır ve diğer kral heykeltıraşına bir hediye yaptırarak komşu ülkenin kralına gönderir. Komşu ülkenin kralı kutuyu açar, bakar ki içinde 3 tane altın el büyüklüğünde heykel ve içinde de bir not. Bu üç heykelin arasındaki farkı tespit ettiğinde mektubunu bekliyorum. Kral bakar, inceler fakat gördüğü kadarıyla üç heykel de birbirinin aynısıdır. En sonunda bu meseleyi duyan zindandaki bir genç der ki ben o işi çözerim. Kralın huzuruna çıkartırlar genci. Genç heykellere bakar ve bir tel ister. Teli eline alır, ilk heykelin kulağından sokar, heykelin diğer kulağından çıkar. Teli ikinci heykelin kulağından sokar, tel gider ağzından çıkar. Üçüncü heykeli eline alır, telin kulağından sokar ve tel gider bu kez kalp hizasında bir yerde kalır. Evet, bu kez kralın yazacağı mektup bellidir. Nazik hediyen için teşekkür ederim. Bir kulağından gireni diğer kulağından çıkaran insan makbul değildir. Bir kulağından gireni ağzından çıkaran, yani duyduklarını, işittiklerini herkesle paylaşan, her yerde söyleyen insan da makbul değildir. Makbul olan insan odur ki kulağından gireni kalbine gömsün ve hayatı boyunca bir sır olarak saklasın. Kulağından gireni kalbine gömsün ve hayatı boyunca bir sır olarak saklasın.